Arkadaşlar, Xiaomi telefonlarında kendi uygulamalarına güncellemeler geldi, bilginiz olsun. Ayarlara gittikten sonra sistem uygulamalarına güncelleyiciye tıklıyorum ve burada şimdi açılacak. Tüm güncellemeleri gösteriyorum. Müzik uygulaması, ses kaydı uygulaması. Bu herhalde bu uygulama kasası herhalde şu. Bunu da güncelleyelim. Dosya yöneticisine geldi. Bir de yapay zekaya gelmiş. Onu da güncelleyelim. Mi Tutor ne ya? Çal diyor. Bakalım. Neyse, bunu da güncelleyelim. Artık bunları güncellersiniz beyler. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.